Merhaba Gerçek Fragman T V izleyicileri, YouTube kanalımıza ücretsiz abone ol, ilk sen izle. Aşk, Mantık, İntikam dizisinde Ozan ve Çağla gerçekten evlenecek mi? Çağla evet dedi. Peki Ozan nikahta Çağla'ya evet diyecek mi? Bu güzel sorunun cevabı videomuzda. Videomuza geçmeden önce YouTube kanalımıza ücretsiz abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Böylelikle kimler Aşk, Mantık, İntikam dizisini seviyor sayımızı görelim. Ve böylelikle de Aşk, Mantık, İntikam dizisi final olmaz. Aşk, Mantık, İntikam dizisinde Ozan Esra ile ilgili gerçekleri öğrenir ve istemeye istemeye gidip Çağla'ya evlenme teklif edecektir. Çağla Ozan'a evet diyecek. Peki Ozan Çağla'ya evet diyecek mi? Ozan'ın kalbinde Esra vardır. Ancak Ozan istemese de istese de Çağla'ya evet demek zorunda kalacak. Çağla ve Ozan'ın nikahları kıyılacak. Ama Ozan mutlu olmayacak çünkü Ozan'ın kalbinde Esra var. Ve Çağla ise Ozan'ı bir türlü elinde tutmaya başarabilecek mi? Çağla evet diyecek nikahta ama Ozan nikahta evet demeyecek değil. Tabii ki evet diyecek. Çünkü Çağla ve Ozan'ın nikahları kıyılacak. Sizler de YouTube kanalımıza ücretsiz abone olmayı unutmayın.
Aşk Mantık İntikam yeni bölümüyle Cuma akşamı Fox'ta.